F beş attık, bakalım gelen bir şeyler olmuş mu kontrol ediyoruz arkadaşlar takipçimize. Evet, şu anda işlemimiz başlamış. Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yine Instagram'da takipçi kazanacağız arkadaşlar. Yine Instagram'da takipçi hilesi yapacağız. Şu anda ekranda yüz elli bir tane takipçiye sahip bir Instagram hesabımız var. Bugün sizlerle beraber bu piyasanın en güvenilir ve ücretsiz Instagram takipçi kazanma yöntemlerinden bahsetmeye çalışacağız. Videomuza gösterdiğimiz yöntemi isteyen herkes ücretsiz bir şekilde kullanabilecek arkadaşlar. Yani parası olan olmayan herkes bizim göstereceğimiz yöntemlerle Instagram hesaplarını geliştirebilecekler. Hiç merak etmesinler, rahat bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebileceksiniz. Ekrandaki hesap bizim takipçimizin Instagram hesabı. Kendisi bizlerden takipçi istedi. Biz de bugün ona takipçi göndereceğiz. Bakın Discord'dan arkadaşlar sosyal medya bölümünde hesabını yazmış. Biz de bugün ona takipçi gönderim işlemi sağlayacağız. Sizler de sunucumuza katılarak sosyal medya bölümünden hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet, muhabbet edebilirsiniz ve görev yaparak ödüller kazanabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımıza abone olanlara rol de veriyoruz arkadaşlar. O yüzden sunucumuzu bekliyoruz. Linkler yorumlarda. Şimdi bugün sizlerle beraber S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde kolay ve rahat bir şekilde sosyal medya hesaplarımızı geliştirebilmekteyiz. Biz bu sitenin linklerini yorumlar kısmına koyacağız. Sizler de arkadaşlar bu videonun yorumlar kısmından bu sitenin linkine ulaşabileceksiniz. İlk olarak ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp siteye kayıt olmamız gerekmekte arkadaşlar. Bakın buradan siteye kayıt olabiliyoruz ve kayıt olurken de giriş yaparken de sosyal medya hesap bilgisi girmemize gerek kalmıyor. Yani normal şifresiz bir şekilde kayıt olabiliyoruz. İşlemimiz bittikten sonra geri gelip giriş yapacağız. Gördüğünüz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Dilerseniz artık işlemlerimize başlayalım, hesabımıza takipçilerimizi gönderelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak biz takipçimizin siparişini verelim. Daha sonrası geri kalan zamanda arkadaşlar sizlere bu işlemin ücretsiz yapımını vesaire detaylı bir şekilde zaten göstereceğiz. O yüzden şimdilik e, ilk olarak siparişimizi verelim. Kategori kısmına tıklıyoruz arkadaşlar ve bakın burada birçok sosyal medya platformunda hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. Her platform var. Ama biz buradan gelip Instagram kısmından takipçi kısımlarını kullanacağız. Bu arada Instagram'la alakalı da aradığınız A'dan Z'ye her şey bulunmakta. Yani aradığınız istediğiniz her şeyi buradan kullanabiliyorsunuz. Türk takipçiler, Türk kadın takipçiler, garantili takipçiler, çekiliş takipçiler, yabancı takipçiler şeklinde farklı farklı takipçi kategorileri var. Bunlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Biz bunlardan arkadaşlar takipçi Türk kadın kısmından kullanacağız. Ondan gönderelim hesabımıza. Bir tane de bununla alakalı servis seçmemiz gerekmekte. Bakın yine farklı farklı servisler bulunmakta. İstediğinizi tıklayabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, her zaman en pahalı servis en iyi servistir. Böyle bir tanesine tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonra açıklama kısmını okumamız gerekmekte. Şimdi Instagram hesabımıza gelip kullanıcı adımızın tamamını kopyalıyoruz. Şöyle kopyalayalım biz de. Daha sonra gelip bunu link bölümüne yapıştırıyoruz. Ardından arkadaşlar atmak istediğimiz takipçi adedini buraya gireceğiz. Mesela takipçimiz arkadaşlar bin tane takipçi gönderelim, ona bizden hediye olsun. bin tane takipçiye buraya yazdık. Normalde bakın otuz T L gibi bir yaklaşık e, fiyata gönderebiliyorsunuz. Fakat merak etmeyin, birazdan ücretsiz yöntemini sizlere göstereceğiz. O yüzden şimdilik sipariş ver butonuna tıklıyoruz ve tam tamına bin tane Instagram takipçimizi bu hesabımıza vermiş durumdayız. Artık bu hesabımıza takipçilerimiz gelecektir. Onları zaten bu site içerisinde kontrol edebiliyoruz. Yani aslında ücretli yöntem bu şekilde arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce tabii ki de bakiye ekle kısmına geçiş yapıp siteye bakiyenizi eklemeniz gerekmekte.
Buradan istediğiniz ödeme yöntemini kullanabilirsiniz ve siteye istediğiniz gibi bakiyenizi ekleyebiliyorsunuz. Bu sayede iş-, sipariş işlemlerinize geçebilirsiniz tabii ki de. Ama dediğimiz gibi bunu yapacak durum olmayan arkadaşlar için sitenin sol tarafında kategoriler var. Bunlardan satış ortaklığı kısmı sizlere ücretsiz para kazandırmakta. Burada arkadaşlar site bakın bizlere bir davet linki vermekte. Yapmamız gereken şey bu davet linkimizi kopyalayıp arkadaşlarımıza veya çevremizdeki insanlara göndermek, paylaşmak olacak. Siz bu davet linkinize ne kadar çok insanı bu siteye çekip bakiye ekleme işlemi yaptırtırsanız, yani ödeme yaparlarsa onlar, onların yaptığı ödeme sayesinde sizler para kazanıyorsunuz. Mesela bizler de para kazanmışız, ödeme talep et deyip bu parayı şu anda site içerisinden çektik ve az önce vermiş olduğum siparişi tamamıyla ücretsiz yapmış olduk aslında. Fakat siz ya satış ortaklığından paranızı ilk olarak çekeceksiniz ya da ilk olarak bakiyenizi ekleyeceksiniz. Bunları yaptıktan sonra sipariş aşamasına geçebileceksiniz. Zaten öbür türlü sipariş veremezsiniz arkadaşlar. Verdiğimiz siparişe sitemizin siparişini bölümüne gelerek kontrol edebiliyorsunuz. Anlık sipariş kontrol, işte telafi etme, iptal etme gibi işlemler burada siparişler bölümünde yapılmakta. Destek sistemi kısmına geldiğimizde ise siteyle alakalı herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız iletişime geçebiliyorsunuz. Buradan mesaj gönderebiliyorsunuz. Yani onlar size yardımcı olmaya çalışmaktalar arkadaşlar. Yani genel olarak sitenin özeti bu şekildeydi. Hala da merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Biz sizlere yardımcı olmaya çalışacağız zaten. Onun haricinde sayfamızda yüz elli bir tane takipçimiz vardı. F beş attık, bakalım gelen bir şeyler olmuş mu kontrol ediyoruz arkadaşlar takipçimize. Evet, şu anda işlemimiz başlamış. Takipçimizin şu anda işleme alındığını görebiliyorsunuz. Artık siparişimiz şu anda yavaş yavaş gelecektir arkadaşlar. Bunu sizler de kolay ve güvenilir, hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz ve sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.